Selam ReefTube. Selam, selam YouTube. Evet. Bir adet Gen 4'ümüz var. Arızalı. Sahibinin bir diğer cihazı daha var. Bunu da tamir edeceğiz. Ona sıfır anakart bulduk. Ekstrem Akvaryum'da Giray abi de varmış. Sıfır bir anakart. Serial number ile birlikte burayı kapatırız. Serial number ile sıfır bir anakart varmış. Böyle poşetinde falan. Şu bacakları biraz eğik meyik. Bunlar herhalde kargoda olmuş. Bunları düzeltiriz. Bunu da diğer cihazına, sahibinin bir cihazı daha var bende, beyaz maskeli. Bu cihaz belli aralıklarla kapanıyormuş. Bu da led arızasını direkt gündeme getiriyor ama genel olarak şimdi hemen ilk başta kolaydan başlayarak anakartı göz ardı edip bir led arızası testi yapacağız. Ölçü aleti kullanacağım. Ölçü aletiyle ölçeceğim. Arkadaşlar hop, aman düşme yavrum. Düşmeden canım. Dur. Şimdi hop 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 hop. Sağ solu devirmeden. Evet. Temiz gibi cihaz. Bakımları yapılmış olabilir belki. Bir de biz yaparız. Gerekirse. Ki zaten açtığımızda gerekiyor. Evet. Şimdi üst paketi söktüm. Ha, şeyi yok. Evet. Şimdi torku alalım. Şöyle bir genel bir led kontrol yapacağım. Şuradakinden biraz şüphelendim. Rengi biraz kaçık gibi ama belli de olmuyor. Şimdi lensleri söküyorum. Ne olmuş bu ne ya? Yapışmış gibiydi ha. Yalnız cihaz temiz ha. Yani bayağı temiz. Bakımlı cihaz. Daha önce bir işlem yapılmış sanki buraya. Evet. Bir şey yapmışlar buraya ya. Bu cihaz şöyle bir bakımdan geçmiş. Kim yapmış bilmiyorum. Ha, bu arada <clears throat> bu cihazın sahibi de elektrikçiydi herhalde. Ya elektrik ya elektronikçi. Belki o da yapmış olabilir. Evet arkadaşlar. Cihazda işaretledim. İki tane UV led var. Bunlar değişecekler. Bir de bakımını yapacağız. Temizliğini yapacağız. Bir sökeceğiz komple anakartı da. Devam ediyorum. Şimdi yapacağım işlemi söyleyeyim. Öncelikle anakart pardon. Öncelikle Cluster'ları sökeceğiz. Şimdi şundan başlayalım. Başlamadan önce de size neden değiştirdiğimi göstereyim ledleri. Bu ledler pırlama yaptılar çünkü. Şimdi bakın. Sağlam bir led'e ölçelim. Sağlam bir led'i ölçtüğümüzde mesela örneğin şuradaki UV'yi ölçüyorum. Yanıyor gördüğünüz gibi. 2.6 volt bir değer veriyor. 2.6, 2.7 doğru bir değer. 2.7 değer. Şöyle 2.7 volt bir değer çekiyor. Bu LED'e geldiğimizde bu LED 1.6, yani aslına bakarsak direnç gösteriyor arkadaşlar. LED dirence düşmüş. Omaj kademesini aldığımızda diyot dirence düşmüş olduğunu göreceğiz. Bu diyot çünkü biliyorsunuz. Bakın 20 kilo ohmluk bir direnç gösteriyor. Sağlam bir led direnç göstermez arkadaşlar. Bakın burada sağlam bir LED'e direnç gösterip göstermeyeceğini bakıyorum. Arızalı ledler, UV'lerden bazıları gösterebilirler. Ters şeyde. Şimdi bu şöyle arkadaşlar. Belli bir oranda direnç gösterebiliyorlar. Fakat voltajı doğru almaları gerekiyor. Voltajı doğru almıyorlarsa dirence bakıyoruz. Evet. Evet. Şimdi bakın az önceki led de arızalı muhtemelen. Bakın çünkü bunlar herhangi bir direnç değeri göstermiyorken bu ledimiz bir direnç değeri gösteriyor. Bu bir. Genelde UV'lerin yaptığı bir sıkıntı bu. Buradaki ledimiz de gösteriyor anladığım kadarıyla. Evet bakın 48-45 milyon. Yani bu da yakında bozulacak bir led. Bu da değişmesi gerek. Hemen üstündeki led bakın göstermiyor. Gördünüz mü? Evet, burada iki tane ledimiz arızalı. Bu tarafı tespit ettik tam olarak. Şimdi bu tarafa bakalım. Buradaki ledimiz ne gösteriyor? Buradaki ledimiz tam voltaj alıyor bu arada ama direnç gösteriyor. Bakın arkadaşlar. Direnç göstermesi demek de şu anlama geliyor. Bir süre sonra çalışırken ne oluyor? Bu ledi ben işaretledim çünkü ilk yandığında yanmamıştı. Bu led arızalı yani aslında. Sağlam. Sağlam.
Sağlam arkadaşlar. UV'leri ölçüyorum. Zaten voltaj olarak ölçtüm. Şimdi direnç gösteren bir led var mı ona bakıyoruz. Direnç gösteren ledler bir süre sonra bozulacak. Sağlam. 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 Bunlar royal. Mesela bu royalin de değişmesi gerek arkadaşlar. Şöyle boyayalım. Kaçırmayalım. Evet. Evet arkadaşlar. Burada bir şey mi oldu? Yok. Tamam, güzel. <clears throat> Tamam. 1, 2, 3, 4 tane. 4 adet led değişecek. 3 UV. 1 Royal değiştireceğiz arkadaşlar. Cihazda arızası bu ledlerin. Hemen şimdi bunları sökelim. Arıza tespitini yaptım. Şimdi çok karşılaştığım için artık bakımlarda bunu da yapıyorum. Şimdi şöyle koyduğum zaman anakartın üstündeki pinleri temizliyorum arkadaşlar. Oksitlenmeden dolayı geçirgenliği düşerse arıza yapıyorlar. Kaynamış gibi burası. Tamam. Fanı söktük. Fanımız çıkar biraz zorlarsak şöyle. Şimdi şöyle anakartı sökelim bir. Bu cihaz ara sıra kapanma yapıyordu. Anakartta bir sıkıntısı yok. Anladım. Şurayı sökeceğiz. Evet, bacaklara bakıyorum şöyle bir. Göz gezdiriyorum. Artık pinleri böyle temizliyorum arkadaşlar. Oksit mutlaka oluyor.
Şöyle cihazın anakartına bakıyoruz. Cidden pırıl pırıl, yani hiçbir temizlik yapmaya gerek yok. Hiçbir şekilde tuzlanma olmamış. Burası da keza öyle. Fakat şurayı da bir, şu sarı pinleri de bir parlatacağım. Bakın parlıyorlar şu anda. Buradan çok gol yiyen anakart gördüm arkadaşlar. Bu da benim bir sırrım aslında ama ben biliyorsunuz ki paylaşıyorum. İletkenliği düşen pinler bir süre sonra arıza çıkartıyorlar. Evet, kartımızda hiçbir işlem yapmaya gerek yok. Anakartı çok iyi durumda cihazın. Bunu hemen buraya yerine koyacağım. Hemen ledlerini seçelim ve led değişiminden sonra devam edeceğim. Öncelikle banttan gelen kaç UV bizim? 3 UV 1 Royal değiştireceğiz. Şimdi şuradan UV ledimizi seçelim. Şu soğumuştur. Şunu şuraya alalım. Bunu buraya alalım. Bu burada soğusun. Şu an sıcak durumda. Hemen şurada çabuk soğuyor. Evet. LED'lerimizi değiştirdik. Artık arızasından eminiz. Şimdi bir çalıştıracağım birazdan. İyice bir soğusun şu. Kendi kendine soğuması gerekiyor. Hızlı soğuma çatlamalara neden olabiliyor. Hemen bir soğusun. Devam edeceğim arkadaşlar. Durduruyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi cihaz tamam. Soğudu. Hemen bir toplayalım. Şöyle hemen pastayı, çalıştığımız o pastayı şuradan bir alalım. İstemiyoruz şeyi arkadaşlar. Burada pasta kalıntısı kalsa bir şey olur mu? Olmaz. Aslında olur. Uzun vadede sıkıntı çıkarabilir diye.
Burada taktığım ledler sıfır olduğu için herhangi bir şekilde kafaları falan kopmaz bunların. O yüzden böyle rahat rahat siliyorum. Siz bunu denemeyin. Evet, harika. Şimdi startup yapıyoruz. Daha sonra fanını sökeceğim. Fanı da hatta şimdiden sökeyim. Gördüğünüz gibi leşenzi. Şöyle oturtturayım şuraya. Hemen bir test alalım. 3, 2, 1 start. Niye gelmedi? Çünkü adaptörü takmadık arkadaşlar buradan. Beslemeyi takmadık. Yes. Start. Güzel. Start aldı arkadaşlar. Şu anda led yakacağım. Yes. Değiştirdiğimiz UV'ler, şeyler hepsi yanıyor arkadaşlar. Evet, benim değiştirdiğim kısım bunlar zaten. Şöyle fullledik UV'leri. Evet. Şu yeni ışığı taktıktan sonra böyle bir pırlama oluyor şeyde. Bu LED'i sökeceğim. Evet arkadaşlar. Cihazımız çalıştı. Herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Testlerini yapıp bir de fan temizliğini yapıp toplayacağım şimdi. Evet arkadaşlar. Fan temizliği yapıldı. Hemen ufak bir yağlayalım. Nemden etkilenmişsin. Akşam oldu.
Cihazın kademeleri bayağı temiz bir şekilde arkadaşlar. Bu arada. Yani inanılmaz temiz bakmış arkadaş. Termalleri şöyle kontrol edeceğim. Gayet iyi durumdalar. Evet. Öptüler. Gayet iyi. Şimdi cihazı toplayıp test alıyorum arkadaşlar. Evet, topladık, fişe takıyoruz. Daha sonra test alıyorum. Harika. Tek kelimeyle harika. Şu an ısındım ya, bildiğin ateş etti. Evet, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz altta teşekkür butonu var. Bana destek olmak için teşekkür butonuna basarsanız katkı sağlamış olursunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu gibi videolar için takipte kalın arkadaşlar.